Hikayem Burada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Lale. Spor dersinden sonra duşa girmiştim. Çıktığımda kızların bazıları bana bakarak gülüyordu. Bazıları ise bana acır gözlerle bakıyordu. Gülen kızlardan biriyle göz göze geldim. "Ne oldu, neden gülüyorsun?" diye sordum. Bir arkadaşım bu hiç hoşuna gitmeyecek diyerek soyunma dolabını işaret etti. O tarafa döndüm. Dolabımın kapağı açıktı ve içi boştu. "Giysilerim nerede?" diye bağırdım. Aynı arkadaşım "Seda aldı. Yapmamasını söyledim ama beni dinlemedi" cevabını verdi. Soyunma odasında üzerimde havluyla kala kaldım. Seda ben duştayken giysilerimi dolabımdan alıp yanında götürmüştü. Seda'nın bunu neden yaptığını biliyordum. Bir önceki gün kimya sınavımız vardı. Seda her zaman olduğu gibi ders çalışmamıştı. Sınavda arkamdaki sandalyeye oturdu. Niyeti benden kopya çekmekti. Sınav süresince "Sağa kay, göremiyorum, diğer sorunun cevabını göster" diyerek fısıldadı. Sınavdan sonra "Seda, bu yaptığın çok tehlikeli. İkimizin de başı belaya girebilirdi. Lütfen sınavlarda benden kopya çekme" dedim. "Bir daha böyle bir şey dediğini duymayayım. Yoksa sonuçlarına katlanırsın" diye bağırdı. Seda giysilerimi yanında götürerek beni kendince bu olaydan ötürü cezalandırmıştı. Sürekli böyle şeyler yapsa da elimden bir şey gelmiyordu. Çünkü Seda'nın babası babamın çalıştığı şirketin genel müdürüydü. "Eğer beni okul idaresine şikayet edersen babama söylerim, o da babanı işten kovar" diyerek beni tehdit ediyordu. Babama zarar görmemesi için yaptıklarına katlanmaktan başka çarem yoktu. Aslında eskiden Seda ile iyi arkadaştık. Hatta ailecek görüşüyorduk. O zamanlar babası henüz genel müdür değildi. Sık sık bize davet ederdik ve arka bahçemizde barbekü partisi yapardık. Hem biz hem de ebeveynlerimiz çok iyi anlaşırdı. Babamın söylediğine göre Seda'nın babası genel müdür olunca çok değişmiş. Babam onu tebrik etmek için odasına gitmiş.